Ekrem Başkanımızın çağrısıyla, Ekrem Başkanımızın çağrısıyla Cumhuriyet Halk Partilileri değil, bu ay yıldızlı şanlı al bayrağı, bunun için ölmeyi göze alan herkesi yirmi üç Nisan'dan on dokuz Mayıs'a kadar bu şanlı bayrağı asmaya davet ediyorum. Yarın bu bayrağı elinize alın, meydanlara taşın. on dokuz Mayıs'a kadar bayraklar evlerimizde, iş yerlerimizde kalacak. Atatürkçüler, Cumhuriyetçiler, milliyetçiler, Türkiye'nin bütün demokratları kazanacak, cunta kaybedecek, demokrasi gelecek. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bayramımız kutlu olsun, yolumuz açık olsun.